Ne oluyor? Kimsin sen?
Lütfen çalıştırın Suli Bey.
Adımı nereden biliyorsun? Ne istiyorsun benden?
Emirhan Karaaslan'ın gizli odasında ne yaptığınızı biliyorum desem hareket eder miydiniz? Yoksa daha fazla ayrıntı vereyim mi? Bu aşamaları çoktan geçtiğimizi düşünüyorum. Meslekten men edilmiş bir doktor, aylardır gizli bir odada genç bir kızı izinsiz bir şekilde tedavi ediyor. Üstelik kızın durumu ne bilmiyoruz. Belki hastaneye gidebilirdi. Belki hala bir şansı vardı. Belki durumu kötüleşmeyecekti, hızlı bir şekilde ayaklanacaktı. Yoksa yavaş yavaş kızın ölmesini mi bekliyorsunuz?
Ben o kızı yaşatmaya çalışıyorum. Yanlış hiçbir şey yapmadım. Ben olmasam ilk günden ölmüştü.
Nasıl bu kanıya vardın? Bak doktor, bu durumdan kurtulman için tek şansın benim. Orada yatan kız da benim kız kardeşim. Eğer onu oradan canlı bir şekilde çıkarmazsak hapsi boylarsın. Sanma ki Emirhan sana yardımcı olur. İlk vazgeçtiği kişi sen olursun. O yüzden bak bana her şeyi anlat. Anlat ki sana yardımcı olabileyim. Emin ol tek derdim seni de kardeşimi de oradan kurtarmak.
Kar Kardeşinizin başına ne geldi bilmiyorum. O gece Emirhan Bey aradı. Apar topar beni alıp o bodruma indirdiler. Gittiğimde oldukça kan kaybetmişti ve bilinci kapalıydı. Hastaneye götürmemiz lazım dedim. Olmaz dediler. Bu kızı burada, bu odada yaşatacaksın dediler. İnanın başka seçeneğim yoktu.
Sen de tüm imkanlarını kullanıp orayı bir hastane odasına çevirdin yani. Kardeşimin yaşama şansı ne?
Bilmiyorum. Bir anda gözlerini açabilir, hayatını kaybedebilir.
Bugün bu iş bitecek doktor. Kardeşimi bugün oradan çıkaracağız. Onu daha fazla orada tutamam.
Çok tehlikeli. Hem Emirhan Bey ve Hanzade Hanım asla kabul etmez.
İzin almayacağız. Her şeyi uygun yaparsak zorunda kalacaklar.
Ulan ne biçim heriflersiniz lan siz? Ne cevap veriyorsunuz ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Barış nerede lan? Lan Barış nerede? Cevap versene oğlum! Allah kahretsin seni. Allah seni kahretsin.
Ay, gel bakayım sen buraya. Ne yakaladım? Yakaladım bütün dondurmaları yedin tabii, enerjim bitmiyor hiç. Değil mi?
Evet Sait. Ne demek yok lan? Sizin yapacağınız işe ben.
Yakaladım.
Defne.
Ee, bir tanem. Hadi sen odana geç. Beni bekle, olur mu? Buyurun.
Mihri çabuk gel.
Buyurun Emirhan Bey.
Defne Hanım evde miydi dünden beri?
Evet, evden hiç çıkmadı.
İstemiyorum kahve, gidebilirsin.
Emirhan ne oluyor?
Kardeşin tehlikeli işlere karışmış. Davut'un ölüm ihbarını yapın Sait.
Hayır, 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 hayır. Emirhan lütfen ya, ne oluyor yapma.
Dediğim gibi kardeşim boyundan büyük işlere karışmış. Doktor fazla merak etmiş.
Abi ne oluyor?
Selim Günebakan'ı arıyoruz.
Benim.
Bizimle emniyete geleceksiniz.
Sebep?
Davut Gümüşsuyu cinayetinden şüphelisiniz. Buyurun.
Nasıl ya? Bir dakika.
Buyurun lütfen.
Ya bir yanlış anlaşılma var.
Karakolda anlatırsın.
Ya abi bırakır mısın kolumu ya?
Geç, karakolda anlatırsın, geç.
Abi gözünü seveyim bak bir yanlış.
Karakolda anlatırsınız. Devam edelim.
Buyurun.
Hanzade Hanım'la görüşecektim.
Tabii, buyurun. Buyurun.
Hanzade Hanım, misafiriniz var.
Tamam, sen çıkabilirsin Mihri.
Merhaba Hanzade.
Merhaba Sulhi Bey. Kontrole daha üç gün var diye hatırlıyorum.
Biliyorum efendim. Ama son geldiğimde hastamıza bazı testler yapmıştım hatırlarsanız.
Evet.
Test sonuçlarından memnun kalmadım. Kendisini tekrar görmek istiyorum.
Anlıyorum. Tabii.
Bugün kontrol günü müydü Sulhi Bey? Hoş geldiniz.
Merhaba Emirhan Bey.
Test sonuçları iyi çıkmamış. O nedenle Sulhi Bey tekrar kontrol etmek istiyor.
Buyurun, inelim.
Buyurun doktor.
Onu ambulansla hastaneye götürmemiz gerek. Ama nasıl yapacağız? Nabzını sıfıra indirsek, kardeşimi hastaneye götürmeleri için ikna edebilir misin?
Deneyebiliriz. Bir ilaç enjekte etmem yeterli. Fakat
Fakat ne?
çok riskli.
Biliyorum. Biliyorum ama orada kalırsa zaten ölecek doktor. Bunu yapmak zorundayız.
Polise ihbar etseniz.
Arama izni çıkana kadar Emirhan onu çoktan başka bir yere götürür. Önceliğimiz hızlı olmak. Emirhan'a hamle yapma şansı vermemeliyiz. Buna mecburuz.
Her şey yolunda mı?
Nabzı çok yüksek. Korktuğum gibi.
Ne oluyor orada?
Ne oluyor doktor?
Kalp fonksiyonları ilk defa bu kadar zayıflıyor.
Ne yapacağız?
Ambulans arayın. Hastaneye götürmemiz gerekiyor.
E, e, hastane olmaz oğlum.
Burada müdahale edemem. Vaktimiz yok. Hastaneye götürmezse kaybedeceğiz.
Hayır hayır, başka bir yol bulmamız lazım. Hastane olmaz.
Özel bir klinik ayarlayacağım. Tamam.
Oğlum saçmalama.
Anne bir gelir misin?
Ölmesine izin veremem. Bu kız Barış Saygıner'in kız kardeşi.
Ne diyorsun oğlum sen? Benim bilmediğim bir şeyim var.
Çok şey var.